Sınıfımda rezil olacak anasını satayım. Kimi? Bu soruyu bilse bilse Hicabi, Hicabi'yi arayayım.
Seni bekliyorum, bir şey söylesene.
Ya sen bilmiyor musun kaç kişiyle kılınıyor?
Yedi olsa?
Ya saçmalama, ne yedisi ya?
Hicabi, ne haber evladım? İyi misin?
İyi ki aradınız hocam. Hazır aramışken bir soru sorabilir miyim hocam?
Dur dur şimdi sakın sorma. Ben sana soracağım. Ee, çabuk cevap ver, hemen cevap ver, tamam mı? Çok acil lazım yani. Hicabi, bu cenaze namazı en az kaç kişiyle kılınır?
Kaç kişiyle kılınır hocam?
Sana soruyorum ben de işte, bilmiyor musun? Cevap ver bakayım hadi çabuk.
Hocam biliyorum da siz sorunca acaba yanlış mı biliyorum diye sordum hocam.
Ya Hicabi sen bildiğini bir söyle, ben kontrol edeceğim evladım. Hadi söyle bakayım sen.
Hocam e, musalladaki meftayı saymazsak cenaze namazı bir kişiyle kılınabilir hocam.
Tamam, aferin Hicabi, doğru biliyormuşsun evladım. Aferin sana.